Evet arkadaşlar, burada ayakkabılarımız, şapkalarımız. Çeviriyoruz yatağı. Niye kaldırdık şu an bunu? Öyle değil, öyle değil.
Abartma lan.
Başı kırılacak.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz.
Bugün sizlerle birlikte odamızı taşıyoruz.
Bizim... <laughs> Hayır, oda taşımıyoruz.
Temizliyoruz. Taşıyoruz.
Temizliyoruz. Menesa odasının değiştirilmesini istiyor ama biz odayı değiştirmiyoruz. Sadece gördüğünüz rafların çok dağılmış. Onları temizleyeceğiz, sileceğiz, değiştireceğiz arkadaşlar. Bu değişiklik olacak. Oda komple değişmeyecek. Ama bunu ben bu sefer tek başıma yapmayacağım. Uygar ve Menesa da bana yardım edecek burada.
Yo, ben yokum, ben sadece izlemeye geldim.
Evet. Hayır. Şimdi e, Menesa, bunları öncelikle güzelce buraya indir. Orayı sil. Sonra onları yerleştirelim. Ama onlardan önce arkadaşlar bence şu yatak örtülerini bir çıkartalım.
Yataklarımızı misafir odasına götürelim.
Hayır. Hadi bakalım, başlıyoruz.
Anne taşıyalım.
Başlıyoruz.
Ben de mi toplayacağım?
Evet.
Yok, ben buraya yok koymam.
Ve tabii arkadaşlar kışlık yazlıklar da değişecek, çıkacak. Burada kışlıklarımız var. Onları da yerleştirmemiz gerekiyor.
Anne ben ablamla yatak koymam.
Hadi canlı canlı. Çıkar onları, indir aşağıya. Hepsini. Dikkatli bir şekilde ver bana. Küçük parçaları buraya koyalım. Büyük parçaları öbür tarafa koyalım arkadaşlar. Uygar, sen e, izleyecek misin?
Evet.
Hayır. <laughs> Topla.
Yani nereye koyayım ben bunları?
O sepetin içine koyacaksın.
Hayır, ben ablamla yere koyamam.
Niye?
Karışıyor. Anne hep döküldü.
Tamam, gel şöyle.
Anne beni itme ya.
Onlar küçük boncuklar.
Boncukları döküldü. Uykum var. Evet, şöyle koyalım.
Dikkatli indir.
Anne siz burada yapsanız ben burada uyusam olmuyor mu?
Tamam. Bunları böyle koyalım.
He.
Hayır, olmuyor hemen.
Tamam, o zaman bunları...
Anne sonra bunlara küçük eşyalarını koyalım.
Yani bu arkadaşlar benimki de burada. Aslında o bardaklı benim olacaktı. Sonra babam dedi ki sen Uygar ona ver dedi.
Oraya koyma, dökülüyor, dökülüyor.
Ben de kabul ettim. Benimki bu oldu.
Hadi hızlı hızlı.
Döküldü, döküldü. Koyma demiştim.
Böyle güzel bir kar küresi benimki de.
Tamam, Uygar çık oraya. Şunu da alalım. Evet.
Susmayacak.
Bu Kapadokya'ya gittiğimizde almıştık arkadaşlar, hatıra anı olsun diye.
Resmimi yapıştıracaktık ama
Benim de,
Evet, sözde buraya Menesa'nın resmini yapıştıracaktık ama hala yapıştıramadık.
yapıştırmadık.
benimki de burada. Arkadaşlar benimki de burada. Baba göster.
Bayağı Menesa varmış eşyaların ya senin.
Baba. Baba. Benimki de burada. Benimki saat ama.
Şunu ayrı bir yere koyalım çünkü bu kırılmasın onların içinde.
Hayır, bunu biraz daha it bu tarafa. Yanlış yere koydum. Yanlış yere koydum. Bir alta koyacaksın.
Ne?
Onu bir kademe aşağı indir.
Bir dakika, onu ben yapayım.
Anne hayır, şimdi yanlış oldu.
Evet, şimdi yanlış oldu. Evet, öyle olması lazımdı.
Güzelce şuralarını da al.
Tamam.
Ben şunları alayım. Tozlarını silelim.
Anne, o evleri yerleştirmem lazım, eşyalarını.
Anam. Yine düştü.
Sen ne yapıyorsun Uygar acaba?
<laughs> Kitapları dağıtıyorum ben. Anne benimkileri ne zaman yapacağız? Ben de burada köle gibi çalışıyorum. Ben burada dokuzda koyuyorum.
Şimdi şu evleri önce bir silelim.
Ya ana düştü. Ya.
O kadar çok incik boncuk şeyler var ki böyle küçük küçük.
Bende yok.
Annem nefret ediyor arkadaşlar.
Evet.
Küçük şeylerden.
<laughs> Küçücük şeyler hepsi.
Ve fiyatı beş yüz elli.
Yok.
O evi kaç T L aldık biz?
Anne, o televizyonu yapıştırdım ben.
Tamam, silindi mi orası?
Silindi. Açayım mı bu içeri?
O kirli atma.
Şimdi Uygar sen indir onları, sen rafını sil.
Tamam, ben evimin eşyalarını falan şey yapayım.
İndir raflarını komple.
Anne! Anne hep evimin eşyalarını buraya
Allah'ım.
Arkadaşlar şimdi ben de size eşyalarımı tanıtayım.
dağıttı.
Böyle bir tane susmayan atlı karıncamız var. Bunu ablam aldı. Tabii babam ablam adına aldı.
Hayır, annem benim.
Böyle bir parfümümüz var. Bir tane daha parfümümüz var.
Bunları ben dolaplara yerleştireceğim işte bırakırsa.
Sonra şöyle bir kar, ay kar küresi diyorum.
Hangi dolabı?
Saat.
Evet. Sildik. Şimdi yerleştiriyoruz eşyalarımızı.
Benim katım çok az kaldı.
Evet, Menesa'nın katı çok az kaldı. Ondan sonra yatağını değiştirecek.
Uygar'ın
Sonra Uygar'ınkine geçeceğiz. Tamam. Menesa nasıl çıkmış arkadaşlar burada mezuniyette? Çok tatlı değil mi? Yanındaki de diploması.
bu da evet, bu da benim küçüklüğüm.
Evet.
Bu da benim sınıfta İstiklal Marşı on kıtasına kadar ezberlediğim için
Evet, takdir belgesi İstiklal Marşı'nı ezberlediği için. Hadi o zaman hızlıca yerleştirmeye devam edelim güzel güzel.
Legomu yerleştiriyorum.
Evet, Legosu Menesa'nın. Onu o şu kutunun üstüne mi koysan, kumbara, fıçı?
Legomu işte oraya koyacağım.
Evet, orada gayet güzel oldu.
Anne şey şurada hayvanlarım da vardı Lego'nun.
Evet, bunlar da çiftlik hayvanların, Lego'nun. Onları da hemen koyalım. Şunu çalıştırsana Vanessa. Vanessa çok küçükken bu vardı arkadaşlar. Çok tatlı bir şeydi.
Tam şu dört yaşında falan da babam almıştı.
Evet. Bak.
Merhaba, ben Mini. Birlikte hem eğlenip hem de yeni bilgiler öğrenmeye ne dersiniz?
Evet. Burada harfleri vardı. Harfleri öğreniyordu.
Mesela bakın.
Lütfen bir aktivite seçin. Harfler.
<laughs>
Hadi birlikte harfleri öğrenelim.
Bekle.
Lütfen bir aktivite seçin. Harfleri öğrenelim.
Çalışmıyor mu harfler?
Çalışıyor da şey.
Hangisi farklı?
Hı. Tamam.
Farklı olanı bulabilir misin?
Bakın.
Cevap vermek için okları kullanın ve Enter'a basın.
He, evet.
Oklar da bunlar.
Evet.
Burada ses açık. Ses açma. Burada ses kısma.
Evet, çok güzel değil mi? Hala da saklıyoruz. Çok tatlı bir şey. Ben de çok beğeniyorum yani. Hem bir oyuncak olarak hem de böyle bir süs olarak.
Evet. Ve ayrıca
Şuradaki mini resmi vardı. Bu yırtıldı gerçi.
buraya şey sıkı tur yapıştır şey yapabilirim.
Sticker, evet, oraya güzel bir sticker yapıştırabiliriz.
Çantalıydı arkadaşlar.
Çanta gibi değil mi?
Bir de şurada tutacakları vardı. Hala da e, ben kaç yaşındayım şu anda?
Evet.
on yaşındayım ve hala hiç pil almadı ve hala çalışıyor.
Evet, altı yıl oldu neredeyse. Evet, çok güzel bir oyuncağımız o. Çok sevdiğim bir oyuncak.
Bunu şey babam kitaplarını oraya yapmış.
Tamam.
Tekrar
Onun pili yok mu?
yani bitmiş bakın. Çalışmıyor.
Hmm, çok ta- tatlı bir kar küresi değil mi o da?
Bunu da Uygar babam Uygar'ın adına.
sekizinci yaş gününde hediyesi almıştı. Bunlar da bisikletlerimiz.
Arkadaşlar bundan bende bir tane vardı. Uygar sinirlendi bir kırdı.
Hayır, aslında oyun oynarken kırıldı. Sinirlenip kırılmadı.
Biz tartıştık Uygar'la oyun oynarken Uygar'la kırdı. Öyle diyorum.
Ben öyle hatırlamıyorum ama.
Neyse.
Neyse, hadi onları da yerleştir güzelce.
Bu da yılbaşında almıştı baba.
Evet.
Cupcake'leri kayıp. Var da şey.
Var ama kim bilir nerede şimdi, nasıl bulacağız onu?
Cupcake'lerin kalıbı var. Arkadaşlar bu anlıyor.
Evet, sıra geldi bebeklerimizi yerleştirmeye. Çok tatlılar değil mi?
Bakın.
Aynı senin gibi, evet.
Bu Dubai'den geldi.
Evet, onu teyzemiz getirdi bize.
Hatta bu anahtarlık olarak da kullanılıyor. Çantama da takabilirim.
Evet.
Ee, bu ikisini de hayır hayır. Bizim evdeki doğum günü hediyesi olarak aldı annem bana.
Evet. Hadi onları da hemen yerlerine yap yerleştir.
Arkadaşlar bu bebek için çok kavga ettiler.
<laughs> Ama sende de Chucky'ye dönmüş.
Elbisesi güzeldi. Evet. Bunun saçlarını yapacaktım da.
Bisiklete bindir istersen bazılarını.
Bisiklete
Evet. Yönü bu tarafa doğru olsun. Yönünü bu tarafa çevir. Tamam. Başını biraz daha onun düzeltmen lazım sanırım. Onu da çatının üstüne koy, otursun. Ee, bunlar bar, bu Barbie'lerimizi de diğer eve oturt. Şu.
o eve oturtmayayım ya.
Oturt oturt. Çünkü Barbie'ler yok. Son yoksa şey yer yok.
Bisiklete koyalım bunları. Bunları şey oyuncak mı koyalım? Oyuncak sepetimi.
Niye? Ya zaten oradan alıp kullanacaksın.
Evet.
Burada kendi yaptığım fosillerim var.
Evet arkadaşlar, bunu da biz yapmıştık fosilden okul için.
Okul için.
Eğer merak ediyorsanız kanalımızda var, izleyip bakabilirsiniz nasıl yaptığımızla ilgili. Kitaplarını da yerleştir hemen. Gayet güzel oldu bence. Onun önüne bir şey koymamız lazım, düşüyor.
İşte ona mikrofonu hallediyorum.
<laughs> Hadi bakalım.
Burada da tam üç tane günlüğüm.
Evet, günlükler var burada da.
İki, bir tanesini
Ama sorsanız hiç yazıyor mu? Hayır, yazmıyor. <laughs>
benim arkadaşlar öyle bilmiyorum.
Günlük tutmak gibi bir huyu yok ama almayı seviyor.
Zaten bu iki tanesi şeyde e, arkadaşım doğum günümde hediye etti. Bunu da şey babam almıştı bana.
Evet arkadaşlar, geldik şöyle minnacık minnacık şeylere. Şuna bakar mısınız ya? O kadar çok ki. Şimdi Menesa ile bunları bir ayıracağız birbirinden. Her şeyi bir yere koyacağız.
Uygar bu arada nerede derseniz gitti.
Gelecek ama şimdi o da birazdan. Böyle parça parça ayrı ayrı gidemedik.
Evet. Bebeklerimizin kıyafetlerine gardırobumuz.
Evet, kıyafet dolabımız tabii. Olmazsa olmazımız.
Şunları ilk önce şöyle açıyorum.
Burada. Bence bunu böylece direkt as bir yere. Onun içinde kalsın.
Asılmaz ki.
Öyle koysan olmaz mı?
O, bak sığmıyor. Ya da şöyle.
Öylece orada durabilir.
Olmuyor.
Evet arkadaşlar, burada ayakkabılarımız, şapkalarımız, burada toka, tokalarımız, taraklarımız var.
Aa, bu anahtarlığı çantamı tutmuyor.
Bunu böyle değerlendireceğiz.
Bak bunu sorun.
Evet, şapkalarımızı, tokalarımızı.
Bunu sayıyor muyuz?
Say bence o da orada olsun. Arkadaşlar Menesa'nın rafı bitti. Menesa göster bakayım. Gel kameramancı, şöyle detaya gir. Güzel güzel. Temizledik, yerleştirdik biz burayı. Menoş, artık bundan sonra rafını sen <laughs> düzeltiyorsun, sen yerleştiriyorsun.
Hı. Hayır. Hayır.
Nasıl olmuş ama arkadaşlar? Güzel olmamış mı? Güzel olmuş değil mi?
Evet.
Çak.
Şimdi yatağım çok kirlendi.
Evet arkadaşlar, şimdi geçiyoruz yatak çarşafını değiştirmeye.
Çarşafımı şey
Bunu ver bakalım. Sonra bunları dizeceğiz. Evet. İn bakalım. Sen bu yastık kırlentini çıkar. Şunu alayım. Bunlar yıkamaya gidecek. Hemen şunu da alalım. Çık bakayım. Evet, bunlar da yıkamaya gidecek. Oo, hadi hadi hızlı tembel kız. Hiç iş yapmama, yapmadığın için.
yaptım. Rafımı ben güzel.
Çok yavaşsın.
Evet, bunu çekelim. Arkasını önce bir süpürelim, temizleyelim. İtebilecek misin oradan bana?
Edebilirim.
Oo, bayağı güçlüsün sen ya. Maşallah diyelim ama önce, değil mi? İn in daha. <laughs> İn aşağıya. Ne yapıyorsun?
Süpürgeyi koydum.
Evet, buradan. İt oradan bana. Tamam, beni sıkıştırma. Şimdi alalım. Önce bir bazanın arkasını bir bastığını temizleyeyim. Evet. İyice şöyle. Memoş'umu çek, Memoş'umu. Bakın nasıl hamarat bir kız ya. Hala geçiremedin mi?
Hayır, geçiremedim.
Ben de o kadar hava atıyorum arkadaşlara. Bak şimdi sana kolay bir yolunu göstereyim. Böyle olmaz. Öyle yaparsan çok zorlanırsın. Tamam mı? Bunu açtın ya ağzını. Buradan geçir. Böyle bacağının arasına alırsan çok zorlanırsın. Sonra havaya sirkele. <laughs> Öyle değil. Şöyle. Hop. Kendi kayıyor zaten, gördün mü?
Keşke Elsa'yı yapardık ya. Yastığını uyuyor.
Evet, salıyı başka bir zaman. Şimdi ben burayı biraz çekeyim. Sen oradan, ben buradan, tamam mı?
Neydi?
Bir kızı olmalı ya. Her annenin bir kızı. Önce şu ucu yerleştireceğiz, tamam mı? Başını kaldır ya, çekinme.
Çekinmiyorum ki.
Şimdi sen oradan, ben buradan sıkıştıracağız, tamam mı?
Neyi?
Bu alta böyle. <laughs> Komple kaldırmana gerek yok. Sıkıştırdın mı?
Sıkıştırdım mı?
Tamam.
Anne ters çevirsene.
Niye ters çeviriyoruz ya? Niye kaldırdık şu an bunu? He, kısa çözüm. Kısa ve kolay. <laughs> Mantıklı. Komple. Yatır.
Ne?
Altında bir şey kaldı diye. Konuşabilirsin. Konuşmak yasak değil.
Ne kaldı?
Gitti, Gitti o da.
Ne gitti?
Kağıt vardı. Tut. Yalnız güçlü kızsın sen maşallah. Nazar değmesin de.
Bunu mu yapacağız?
Dur dur önce. <laughs> Şunu önce bir yerleştirelim. Sakin ol. Tamam mı? Bak bir dur, sakin ol. Halledeceğiz seninle. <laughs> Dur kaldırma, ben yapacağım.
Anne kal.
Ben yapacağım artık.
Kaldırırsan çıkar o sürekli.
Ben de mi kaldırayım? Evet, şimdi ver çarşafını. Hadi bakalım.
E burası kirli.
Neresi? Yok değil. Çıkmamış küçük bir leke. Hadi bakalım. Evet, bak babaya. Dur. Evet. Şimdi şuradan da indir. Burayı da buraya şöyle sıkıştıralım. Onu o kaldırma. Senin hoşuna gitti herhalde kaldırma konu sürekli.
Yok.
Evet. Şimdi
Denge, dengesiz oldu bu tarafa al biraz.
Yok.
evet, burası biraz fazla gitmiş. Şurayı da sıkıştırmamız lazım.
Ben sıkıştırıyordum, sen kaldırma.
Güzelce. Dur, dur bir dakika. Bir çık bakayım, ben bir göreyim. Tamam.
İki mi?
İt bakalım şimdi. Güçlü ya. Bak bak. <laughs> O zaman bundan sonra sen çarşaflarını da kendin değiştirebilirsin bence.
Yok.
Abartmadan dedim.
Öyle değil, öyle değil. <laughs> Başı kırılacak. Oradan iteceksin. Bak o araya gireceksin.
Oradan itilmez, kırılır.
Heh, it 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 it. Şimdi ben de sana biraz yardım edeyim. Evet, tamam. Oh, mis gibi cillo. Şimdi ne yapacağız? Şu ıvır zıvırlarımız.
<laughs> İyi geceler yatacak Melisa şu an.
<laughs> Daha var, daha bitmedi.
Burada bir sürü peluş var.
Evet, peluşlarımızı da düzeltelim. Sonra Uygar'ın tarafına geçeceğiz arkadaşlar.
Uygar. Daha çok görüyor.
Burada savaş var şu an.
Evet. Şu an Uygar'ın tarafında aşırı derecede büyük bir savaş var.
Bir sürü peluş.
En başa o ayıyı koysun kızım. Bir dakika bekle.
Şöyle şuraya sıkıştıralım.
Bu ayıyı da arkadaşım almıştı.
Evet, doğum gününde Menesa'ya arkadaşı almıştı. Zeynep Merve almıştı.
Sekiz yaş. Zeynep nerede?
Onlar güzel koy bak, olmadı annesi.
Merve almıştı.
Benim kulaklıklarım nerede?
O büyük bebeği şunun üstüne koysana, dolabın üstüne.
Evet ya, orada çirkin duruyor. Ve düşüyor.
Kafa kafaya versinler, düşünsünler.
Yok, yapıştır yapıştır. O düşer yoksa. Yapıştır birbirine, sıkıştır.
Bunu buraya mı?
Ha, en üstte koy o.
Baba sen şakasın.
Niye?
Evet arkadaşlar, Menesa'nın bölümü bitti, düzenledik.
Halime bakar mısınız? Tacım var, eşofmanlarım ve kulaklığım.
<laughs> Mis mis cillop gibi olmadı mı ama?
Çok güzel oldu evet.
Evet, gerçekten çok güzel oldu.
Yarın da ben mutfak setimi temizleyeceğim. Bugün yoruldum bayağı.
Çok mu yoruldun? Peki hepsini bir günde yapıyorum. Bak bak, bütün gün hepsini bir günde yapıyorum.
Ama ben çok topluyorum yani. Sen direkt fırına atıyorsun.
Ya. <laughs>
Ben değerli topluyorum.
Evet arkadaşlar, Menesa'nın tarafı bitti gerçekten.
Çok mis cillop gibi oldu. Bir de şu tarafa bakın.
<laughs> Burası şu an burası savaş alanı ama hemen şimdi burayı da düzeltiyoruz, temizliyoruz.
Uygar rafı bile devirdi.
Sonra odamız tamamlanmış oluyor.
Uygar gelsin bakalım.
Oda turumuzu yapmış oluyoruz. Yani arkadaşlar sizin için böyle küçük bir oda vlogu çektik.
Yarın da belki ben üşenmezsem mutfak sesini toplarken size de video çekerim.
Evet.